Dünyanın ve Türkiye'nin en büyük motor sporları medyası olan motorspor nokta com, uluslararası alanda yarışacak e-spor takımını kurdu. Dijital yarışlarda önemli bir tecrübeye sahip olan MindTrick takımıyla güçlerini birleştiren Motorsport eTeam bir Kasım'da ilk yarışına çıkacak. Gerçek yarış dünyası dışında dijital platformdaki mücadeleleri, gelişmeleri ve etkinlikleri yakından takip eden motorspor nokta com olarak artık pistlerdeki yerimizi alıyoruz. Gerçek Formula bir pilotlarından diğer tüm serilerdeki pilotların antrenman yapmak ve hatta yarışlara katılmak için tercih ettikleri iRacing platformunu hedefleyen takımımız, yerli ve yabancı on yedi kişilik bir kadrodan oluşuyor. Motorspor nokta com eTeam'i aynı zamanda MindTrick yarış direktörü olan Taha Küçükkut yönetecek. Takımın ana kadrosunda dijital yarışları takip eden ziyaretçilerimizin yakından tanıdığı isimler de mevcut. Motorspor nokta com eTeam MindTrick kadrosuna Taha Küçükkut, Emir Aşarı, Murat Utku Şener ve Selçuk Erdem Akyol gibi tanıdık isimler var. G T üç, G T E ve L M P iki kategorilerindeki dayanıklılık ve normal yarışları kovalayacak olan ekibin hedefi uluslararası turnuvalarda önemli başarılar elde etmek olacak. Motorspor nokta com eTeam Black, Yellow ve White adını alacak diğer takımlarımızda pilot kadromuz hafta sonunda birbirlerine en yakın ve en ideal isimlerden kurulacak. İslam Yalçınak, Hüsnü Güven, Sebahattin Atalar ve Barry Aarons gibi tecrübeli isimleri yanında Emir Tanyolkar, Ömer Akan, Taha Bozgan, Levent Orhan, Serhat Budak, Furkan Özer, Emre Yıldırım ve Ömercan Mengi gibi yetenekli pilotlarımız da takvimdeki yarışlara göre takımda görev alacaklar. Bu girişimin ana hedeflerinden bir diğeri ise ülkemizde dijital yarışların daha fazla kitleye ulaşması ve yeni jenerasyon genç pilotların yetiştirilmesi olacak. Bu noktada yetiştireceğimiz akademi pilotlarını motorspor nokta com eTeam çatısı altına alacağız. Motorspor nokta com eTeam Powered by MindTrick ile ilgili tüm bilgileri ve haberleri sitemizdeki e-sport kategorisi altındaki ana başlıktan alabilirsiniz. Böylece yeni bir maceraya motorspor nokta com olarak yelken açmış bulunmaktayız. Sağ olsunlar Instagram'daki gönderinin altına birkaç arkadaşımız Emre Baltaoğlu ve Cem Özel de pilot kadrosunda olsun demiş ama Cem biliyorsunuz askere gidiyor şu anda. Yani bu hafta sonu artık Cem askere gitmiş olacak. Yine ben de pit duvarında olacağım arkadaşlar. Pist üstünde değil, pit duvarında <laughs> maharetlerimi, hünerlerimi göstereceğim. E, sizlerin de desteklerinizi bekliyoruz açıkçası. Yakın zamanda hatta takımımız için bir sosyal medya hesabı da kurulacak. Onun da bilgisini vermiş olalım. Bakalım desteklerinizi bekliyoruz. Bu şekilde bir atılımımızı yaptık. bir Kasım'da da ilk yarışımıza çıkacağız. Yine onunla alakalı da bütün bilgileri sizlere aktaracağız. Böyle güzel bir haberden de sizleri de haberdar etmek istedik aslında. Videomuz da bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Motorsport Türkiye ekranlarından ayrılmayın ve görüşlerinizi de yorumlarda belirtmeyi unutmayın.